Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben hırkamı örmeye devam ediyorum. Son e, kolun sadece üst kısmı kaldı. Şu e, omuz kısmı. Burayı çalışacağız. Bugün bitireceğiz inşallah. Bugün son videomuzu e, çekiyorum. Ben e, şu bilek ucundan başlayarak komple kırk beş santim oluncaya kadar ördüm. kırk beş santim e, hemen şuradan şöyle bakalım neye denk geliyor. Şu e, yapraklarımızı saydığımızda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz tane yaprağımızı yapmışız. Şu kahve çekirdeğini sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz tane kahve çekirdeği yapmışız. Ve şimdi e, koltuk kesimini, oyuntumuzu yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi ben not alıyorum. Not aldığınız zaman e, daha sağlıklı kesimler yapacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. on tane ilmek kesiyorum. İlk kesme işlemimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimizi kestik. Bu on ilmekten sonra modelimizi örmeye devam ediyorum. Ee, sıra sonuna geldiğimde diğer taraftan da aynı şekilde on tane ilmek diğer tarafta keseceğim. Sıra sonuna kadar geleyim. Sıra sonunda burada on ilmek de buradan keseceğiz.
Sağ tarafta ne yapıyorsa sol tarafta da aynısını yapacağız biz. Burada da aynı şekilde on tane ilmek keseceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir tane daha keseceğim, on. Diğer tarafta ise hemen şablonumu göstermek istiyorum. Sıra sonuna kadar örelim. on tane ilmek kestik. üç keseceğiz, iki keseceğiz, üç tane bir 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 keseceğiz. Diğer tarafta da aynı şekilde on ilmeği kestik. Bu tarafta ne yapıyorsak diğer tarafta da aynı şekilde yapacağız. Ee, buraya kadar örelim. Buradan sonrasını tekrar size göstereyim inşallah. Sıra sonuna geldim. Burada hemen bir ilmeği kesiyorum. Döneceğim, iki ilmek daha keseceğim. bir, iki. Burada toplamda bir tane burada kestik, iki de burada kestik. üç tane ilmeğimizi kesmiş olduk. Diğer tarafta aynı şekilde burada yarım bir model uyguluyorum. Aynı şekilde modelimizi uygulamaya devam ediyoruz. Sıra sonunda yine aynı şekilde üç tane ilmek de diğer taraftan keseceğim. Bir tane ilmek kesiyorum. Diğer tarafta yaptığımız gibi aynısını iki tane ilmek daha keseceğim. Toplamda üç tane ilmeğimiz olacak. Bir kesmiştik, iki, bununla birlikte üç. üç tane ilmeğimizi kesmiş olduk. Evet, burada bir tane ilmek keseceğim şimdi. üç kesmiştim. Şimdi iki kesiyorum. Bir tane arkada kestim, bir tane önden kesiyorum. Toplamda iki tane ilmeği kesmiş oldum. Modelimi örmeye devam ediyorum. Diğer tarafta da aynı şekilde iki tane ilmek de diğer taraftan keseceğim.
Burada aynı şekilde iki tane de buradan keseceğim. İlk ilmeğimizi önden kesiyorum. Bir tane de arkadan keseceğim. İki tane ilmek kesmiş olacağız. Hem sağlı hem sollu, hem sağdan hem soldan aynı şekilde bir tarafta ne yapıyorsak diğer tarafta da aynı şekilde yapıyoruz. on, üç, iki. Bu şekilde oldu. Şimdi üç tane bir keseceğiz. üç defa bir keseceğiz. Onu bitirdik, üçü bitirdik, ikiyi de bitirdik. Şimdi üç tane birlere başlıyoruz. Şimdi ilk birimizi kesiyoruz. Bundan sonra diğer tarafı göstermeyeceğim. Çünkü burada ne yapıyorsak burada da aynısını yapıyoruz. Burada bir kestik, burada da bir tane keseceğiz. Şimdi örüp tekrar buraya geleyim. Bu üçüncü kesimi, ikinci kesimimiz. Üç tane keseceğiz. Diğer tarafta da aynısını yapıyoruz. Evet, son üçümüzü kesiyoruz. bir, iki, bu da üçüncü ilmeğimiz oldu. Diğer tarafta da aynı şekilde keseceğiz. Bundan sonra bir sıra öreceğiz, bir sıra keseceğiz. Burada bir tane artmış olduk çünkü modelimiz öyle gerekiyor. Burada bir tane kesim yapacağım. Nasıl keseceğiz? Burayı kesmiştik. Bu iki ilmeği düz olarak öreceğim. Çünkü öbür taraftan artış yapıyoruz. Bir tane kestim, düz örüyorum. Bir artış yaptım. Bir, iki, üç. Burada bir artış daha yapıyorum. Bu şekilde kesmemizi yaptık. Artma işlemiş. Artma olmadı. İlmek sayımız aynı kalmış oldu.
Bu sıra kesim yapmayacağım. Olduğu gibi öreceğim. Evet, burada işaretimizi alıyorum. üç tane biri kesmiş olduk. Hemen şuraya işaretimizi alalım. Bundan sonra bir sıra öreceğiz, bir sıra keseceğiz. Bu sıra örüyorum. Hiç kesim yap. Evet. Bu sıra kesim yapmıyorum. bir, iki, üç. Hiç kesim yapmadan örüp geleceğim. Diğer sıra, diğer tarafta da aynı şekilde. Bu sıra o gördüğüm gibi olduğu gibi öreceğim ilmeklerimi. Diğer sıra kesim yapacağız. İşaretimizi buraya aldık. Evet, burada bir tane ilmek keseceğim. Aynı şekilde diğer taraftan da keseceğim. Bir sonraki sıra kesim yapmayacağım. Buraya geldiğimde bir kesim daha yapacağım. Bu sıra kesim yapmıyoruz. Bir sıra keseceğiz, bir sıra kesmeyeceğiz. Bu şekilde ne kadar öreceğiz? Hemen şuradan göstermek istiyorum. bir, iki, üç tane kesim yapacağız bu şekilde. Hemen şu şekilde ölçüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kesim yapmışım. Hemen şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane kahve çekirdeği oluncaya kadar bir sıra ördüm, bir sıra kestim, bir sıra kesmeden ördüm, tekrar ikinci sıra kestim. Bu şekilde kaç santime denk geliyor? Hemen hemen on santime yakın örmüşüz bu şekilde. Bayağı bir örmüşüz.
on santim ördüm. on santim ördükten sonra şimdi dört tane her sırada birer tane keseceğim. Bismillah. Ön sıradayım ve kesmeye başlıyorum. Ee, hem sağdan hem soldan, arkadan kesim yapmıyorum. Arkadan örüp geliyorum. Bu şekilde kesmeye devam ediyorum. Bir tane kestim. Modelimizi uyguluyoruz. Tekrar aynı şekilde bir tane daha kesiyoruz. Arkadan kesim yapıyoruz. Sadece ön taraftan, sürekli ön taraftan dört defa keseceğiz. Bu ikinci kesimimiz. İki tane daha keseceğiz. Burada yaptığımız işlemin aynısını buraya da uygulayacağız. Üçüncüyü kesiyorum. Üçten sonra iki, ikişer keseceğim. İkişerden sonra üçlü kesmeye başlayacağım. Bu üçüncü kesimimiz. Buradan kestik. Burayı da keseceğiz aynı şekilde. Arkadan örüp geleceğim. Son kez kesiyorum. Bu dördüncü kesimimiz. Bundan sonra burayı da aynı şekilde keseceğim. iki iki olarak keseceğim. Şimdi iki iki keseceğiz. dört beş tane iki iki keseceğim. bir iki. Aynı şekilde diğer taraftan da iki tane keseceğim. Ve bu arada aynı şekilde modelimi örmeye, uygulamaya devam ediyorum. Buradan da iki kesip geleceğim. İkinci ikiyi kesiyorum. bir iki. İki tane ilmek kestim. Aynı şekilde modelimi uygulamaya devam ediyorum ve burada da iki keseceğim. Bu da üçüncü ikimiz olacak.
bir, iki. Bu şekilde, aynı şekilde diğer taraftan da keseceğim iki taneyi. Bu üçüncü oldu. bir, iki, üç. Bu dördüncü ikimiz olacak. bir, iki. Diğer taraftan da aynı şekilde keseceğim. Bu son ikimiz. Bundan sonra iki kesmeyeceğiz. üç keseceğiz. bir, iki. beş defa iki kesmiş olduk. Bundan sonra üç üç keseceğiz. Diğer taraftan da aynı şekilde iki keseceğim. Son kez ikilerim bitti. Bundan sonra üç keseceğim. İlmeklerimin tamamını arkadan öreceğim. Önden keseceğim. bir, iki, üç. Her sıra hem sağdan hem soldan üç ilmek keseceğiz. Arkadan öreceğiz. Bu şekilde örmeye devam edeceğim. İlmeklerim bitinceye kadar ben buraya bir işaret koyacağım. Kaç ilmeğimiz kaldı? Evet, şuraya bir işaret koyacağım. Bundan sonrasını kaç tane kestim? üç üç kaç keseceğiz? Hemen onu size söyleyeceğim. Bakın burası üç kestiğim yer. üç tane kestim. üç de buradan keseceğim. Bitinceye kadar tamamen ilmeklerimi üç olarak keseceğim. Evet, hemen göstermek istiyorum şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa üç kestik. Şimdi bir tane iki kestik. Bu sıra ilmeklerimi örüyorum ve arkadan tamamını hepsini birlikte keseceğim. Bu sırada kesebiliriz. Bu sıra daha güzel olur. İster örebilirsiniz, ister benim gibi kesebilirsiniz. Evet, kalan iki, dört, altı ilmek, altı ilmeği altısını da kesiyorum.
Bu şekilde kolumuzu tamamlamış olduk. Kolumuzu bitirdik elhamdülillah. Hırkamız da bitti. Şimdi dikiş işlemimiz var. Evet, gerçekten çok güzel oldu. Ben hırkamın kolunu dikeyim, her ikisini dikeyim. Tekrar göstereceğim. Yeleğini, hırkamızı bitirdim, diktim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. O kadar muntazam ve güzel oldu ki. Tam bir gelin hırkası oldu. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet.